Sektörleri de bugün fokus içerisinde değerlendireceğiz. Türkiye Un Federasyonu Başkanı Günhan Ulusoy konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Çok böyle hızlı hızlı bir program olsun istiyorum. 2016 yılını genel itibariyle bu hafta ve gelecek hafta değerlendirelim istedik. Sektör sektörde 2016'yı nasıl geçirdik, 2017'ye nasıl başlıyoruz? Sektörün problemi ne, sektöre ilişkin verilecek destekler neler? Onları bir masaya yatıralım ki ilgililer bunu buradan duysunlar. Biz ilk ağızdan böylece hem sorunlar hem şikayetler hem istekler yerini bulsun istedik. Sektör 2016'yı nasıl geçirdi?
Sektörümüz şanslı bir sektör, temel gıda maddesi. Dolayısıyla üretim anlamında, satış anlamında başarılı bir sene geçirdik. Özellikle ihracatta 2015 yılına göre sektörümüzün her ne kadar bu ayı tamamlamasak da tahmini son ayda gerçekleşecek ihracatları da kattığımızda %25'lik bir ihracat artışı var. İç piyasamızda da üretim miktarlarımızı koruduk. Her ne kadar ekmek tüketiminde bazı ürünlerde azalma olmasına rağmen unlu mamul tüketimi Türkiye'de hala artış trendinde. Çünkü başka ürünler, donmuş ürünler, hazır ürünler, atıştırmalıklarla unlu mamul tüketimi artmaya devam ediyor. Dolayısıyla sektörümüz açısından iyi bir sene geçirdik. Derseniz ki iyi geçirdik, sorunlarımız yok mu? Tabii ki var. Türkiye'nin genel sorunları, ekonomide yaşanan sıkıntılar tabii ki sektörümüze de yansıyor.
En çok ihracat nereye yapıyordunuz?
En çok ihracat Irak pazarına. Türkiye'nin uzun yıllardır, son 10 yıldır en büyük ihracat pazarı Irak pazarı. Ve dikkatinizi çekerse Irak'ta da siyasi ve politik problemler yaşanmasına rağmen istikrarlı bir şekilde büyümeye devam ediyor. Bizim bu yıl 2016 yılında 3,5 milyon tonluk bir un ihracatına erişeceğiz ve bunun 1,4 milyon tonu, yani %40'ı Irak'a gerçekleşmiş olacak. Tabii ki Türkiye'nin yanında olması, komşusu olması, lojistik avantajları olması Türkiye'nin bu pazardaki en güçlü oyuncu olmasını sağlıyor. Ve böylelikle bu pazarı korumuş oluyoruz. Ama onun dışında Türkiye...
Orada da ama çok ciddi bir hani çekinceler var. Orta Doğu coğrafyası zaten çok karışık bir coğrafya hali hazırda.
Evet.
Oraya hani lojistik açısından bambaşka bir sıkıntı.
Evet.
İşte orada insanların zaten gergin ve bir savaş halinde olmaları ya da bir alarm halinde olmaları diyeyim, savaş olmasa bile bu şekilde olmaları zaten hani oraya malın ulaştırılmasını geçtim, malın orada alınması, işlenmesi vesaire gibi bir şeyin önünü halihazırda kesecek.
Evet.
Dolayısıyla en iyi pazar dediğiniz yerde bu kadar problem varken O benim biraz kafamı karıştırıyor.
Evet, kafanızı karıştırdı. Ben biraz daha şaşırtayım sizi o zaman. Bu seneki bahsettiğimiz bu 1 milyon 400 bin tonluk rakam geçen seneye göre %20 daha fazla. 2014'e göre 2015'te %25 daha fazla. Yani biz bu bahsettiğiniz şartların içerisinde ağırlaştıkça, evet maalesef böyle.
Şartlar ağırlaştıkça ondan besleniyorsunuz korkarım.
Çünkü şartların ağırlaşması aslına bakarsanız daha birim fiyatı yüksek gıda maddelerinden daha birim fiyatı düşük gıda maddelerine olan talebi tetiklemiş oluyor. Yani bunun bir alternatifi yok Mine Hanım. Yani bunu almadığınız zaman maalesef ki yeterli beslenmeyi sağlayamama durumuyla karşı karşıya. Dolayısıyla dönem dönem sınır kapımız kapandı. Hatırlarsınız Habur sınır kapısında ve etrafında yaşanan operasyonlardan dolayı o dönemlerde bile ihracat transit olarak diğer ülkelerin üzerinden Irak'a gerçekleşti. Çünkü bunu tüketme zorunluluğu mevcut. Ama Türkiye'nin ihracatını burayla sınırlandırmayalım. Türkiye son 10 yılda 159 ülkeye ihracat yapmış. Yani Birleşmiş Milletler'de kayıtlı olan ülkelerin %70'i ve bu 159 ülkede dünya nüfusunun %90'ı yaşıyor. Yani Türk uncusunun temas etmediği pazar yok. Tabii ki bu pazarların hepsinde biz en avantajlı tedarikçi değiliz. Bu nedenle hepsinde en büyük ihracatçı konumuna gelmiyoruz. Ama Irak gibi, Suriye gibi ülkelerde, komşu ülkelerimizde en büyük ihracatçıyız. Uzak Doğu'da çok güçlü olduğumuz pazarlar var. Afrika'da çok güçlü olduğumuz pazarlar var. Türkiye bu pazarlarda büyümeye devam ediyor ve edecek.
Şimdi ihracat tarafı tamam.
Evet.
Harika. İthalat var mı?
İthalat da var. İthalatta Türkiye ihracata yönelik ithalat yapıyor ve geçtiğimiz iki sezondur 2015 ve 2016 sezonlarında Türkiye yüksek bir buğday üretimi gerçekleştirdi.
Şimdi bazı sektörlerdeki ithalata benim aklım almıyor.
Evet.
Yani çünkü Türkiye hani çocukluğumuzdan beri öğrendiğimiz, o ilkokul sıralarından itibaren başladığımız işte neyi yetiştirebildiğimizi, neyi ne kadar çok yetiştirebildiğimizi, ne konuda zengin olduğumuzu biliyoruz. Şimdi buğday ithalatına gerçekten ihtiyacı olan bir ülke mi Türkiye?
Türkiye bahsettiğimiz 2016 yılında 3,5 milyon ton un ihracatı ve karşılığında 1 milyar 70 milyon dolar geliri elde etmese, 2016'nın 10. ayı itibariyle 707 bin ton makarna ve karşılığında 357 milyon dolarlık geliri elde etmese, bisküvi ihracatı, bulgur ihracatı, eğer bu gelirleri elde etmezsek bu da ithalatı da yapmamıza gerek yok. Yani kendi kendimize yetiyoruz ama ihraç ettiğimiz Ham maddelerini karşılayabileceğimiz Türkiye'deki tüketimden fazla üretim yok. Türkiye'nin tüketiminden fazla üretim var ama bu rakam yaklaşık 1-1,5 milyon ton civarında. Biz bunun karşılığında 5 milyon tonluk bir mamul ihracatı yapıyoruz. Dolayısıyla açık kalan 3,5 milyon tonu ithal etmemiz gerekiyor. Yani Türkiye'nin kitaplarda okuduğumuz buğday ülkesi kavramı halen geçerli. Bu konuda içinizi ferah tutun.
İçim rahat olsun. Peki.
Ancak ihracatta biz bu kadar ilerlediğimiz için ithalata ihtiyacımız var. Bu bir amortisör gibi çalışıyor. Şöyle düşünün Mine Hanım. Bazı seneler buğday üretimi verimlilik, yağış, iklim koşullarından dolayı çok yüksek oluyor. Ve bu yüksek üretimi iç piyasada tüketmeniz mümkün değil. Bunu ihracatla dış piyasaya aktarmış oluyoruz. Ama bazı senelerde verimsizlik olduğunda ihracata yönelik üretim tamamen ithal ham maddeye dayalı şekilde gerçekleşmiş oluyor.
Şimdi ithalattan ve ihracattan bahsederken kur konuşmadan edemeyeceğiz haliyle.
Evet.
Çok inanılmaz dalgalı bir kur tarafı var.
Evet.
Şimdi siz hem ithalattan hem ihracattan bahsettiğiniz için ihracatçı açısından kurun yükseliyor olmasının iyi olduğunu savunan tarafın da belki görüşünü sorabilirim. Bir taraftan işte kurun bu kadar oynak olması dengeleri çok bozuyor, kurun bu kadar yüksek olması ithalat tarafını bizi çok zorluyor diyen kesimin de görüşünü sorabilirim. Dolayısıyla hani kur bu, nedir durum?
Evet.
<laughs>
Evet. Demin saydığım ihracat kalemleri un, makarna, bisküvi, bulgur toplamda 2 milyar dolar. Biz 2016 yılını 3,5 milyon ton ve 700 milyon dolarlık bir ithalatla kapatacağız. Yani 1,3 milyar dolarlık bir bu sektörün cari fazlası var. Dolayısıyla biz kurun artışından memnun olan bir sektörüz. Ancak belirttiğiniz gibi çok dalgalı olması bizim sektörümüzü de zorluyor. Çünkü bu ithalatlar ve ihracatlar aynı anda gerçekleşmiyor. Yani bugün aldım, bugün sattım değil. İkisinin arasında dönem farkları var, vade farkları var. Döviz tahsil edilene kadar, ihracattan döviz tahsil edilene kadar ithalata döviz borcunuz var. Dolayısıyla yani kurun artışından enflasyon kadar veya enflasyonun biraz üzerinde artışından rahatsız değiliz. Ama çok sert devalüasyonlar, ani hareketler tabii ki bizim sektörümüzü de zorluyor.
Sektör neye ihtiyacı var?
Sektörümüzün bir problemi şu, biz bu kadar hem iç piyasada hem dışarıda başarılıyız ama kendi aramızda çok sıkı bir rekabetimiz var. Bunun kaynağı da yüksek kapasite ve yüksek kapasitenin Yaklaşık %50'si kullanılabiliyor. Burada sektörün birleşmelere ihtiyacı var. Zaten bir konsolidasyon süreci ekonominin gereklerinden dolayı gerçekleşiyor. Ama bu konsolidasyon sürecini sektör oyuncularımızın işbirliği içerisinde geçirirlerse eğer sektör bundan güçlenerek çıkacak. Ama maalesef ki şu ana kadar bu şekilde olmadı. Ekonominin bazı oyuncuları elemesiyle oldu. Türkiye'nin ISO 500'ünde ve ikinci 500'ünde toplam 14 tane sanayicimiz mevcut. Biz bu rakamların çok daha yukarı gitmesini istiyoruz. Bunun için de sektör içerisinde birleşmeler, birlikteliklerin faydalı olacağını düşünüyoruz.
Şimdi ben sadece ekonomik taraftan özel olarak bakmak istedim ama bu un konusunu konuşurken tabii işte sağlığımız konusunu konuşmak lazım. Sektördeki fiyat oluşumlarını konuşmak lazım. Lisanslı depoculuktan bahsetmek lazım.
Evet.
Benim programımızın editörü İrfan Doğan, aynı zamanda tarım editörümüz. Belki onunla bir program yaptığınız zaman bunları çok çok daha fazla izleyiciye çok daha rahat bir şekilde dile getirir ve hani yediğimiz şeyin kalitesi üzerinden sohbet etme imkanı bulabiliriz. Ama ben hani rakamlar üzerinden özellikle gitmek istedim. Vakit ayırdığınız için de çok teşekkür ederim.